Selam, ben Çınar. Evet, sözümü tutuyorum yani video atıyorum. Yani bunun altına bir like'ınız yok mu peki? Her bokta like isteyen velet bir şeysin sen, anladın yani kardeşim, yani anlatmama gerek yok. Evet, bugün de Bedwars oynayalım dedim ve Bedwars pack'ini tanıtıyorum. İnşallah güzel bir video çıkartırız. Evet, adam mor yatağı yokmuş. Ben de diyorum, of o kadar golden apple yedik. Bir tane bundan alıp bir tane şöyle yapsam. Onu ben zeki falan mıyım ya? Ya burada yan adalar çok uzak. Evet, rushlayalım biraz. Evet, yine video çekiyorum ben. Ben sözümü tutuyorum kardeş, ben böyle bir iyi insanım. Bu arada yatağı kırdık. Çok havli bir yatak kırma oldu ve benim yatağım kırık değil. Şu an griyi kırmam lazım. Kardeşim nasıl bir yol yaptın ya? Sen nesin böyle ya? Lan herkes elendi lan birden. Ah, sen ciddi misin? Çok yukarı çıktım bak. Nerede lan bu? Oha, yukarı çıkamam ki. Abi abi abi. Oy oy. Yes, aldım. Tamam, çok iyi çok iyi. Şuradan şuraya yok mu hareketimiz? Oy, ölür müyüm lan buradan? Aa, buradan geçiş yokmuş. Tamam, buradan ineriz o zaman. İniyorum. Tamam, yeter bu kadar şarkı. Gri ile 1 ve 1 kaldık. Kesinlikle alıp kaybedeceğim ama olsun. Bunları alalım, bir de bundan alalım. Şöyle. Tamam, çok iyi. Hop hop. Evet, biliyorum böyle olacağını. Biliyordum böyle olacağını. O yüzden griye doğru mu rushlayalım? Buradan rushlarsam ölürüm bu arada. Koş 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 koş. Şöyle bir şekilde gidelim. Evet, bu inşallah bu peki beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim. Yani bu kılıcı ve blokları benim hoşuma gitti. Zaten ben kaybettim ya. Olmaz ki böyle. Hiç bakmadım bu arada. Evet arkadaşlar, Skywars atalım ikinci partta ve son part olsun. Ben Bedwars'ı çok beceremiyorum. Yani becersem de hep böyle çok uzun sürüyor. Yani tam yapamıyorum. O yüzden Skywars'ta görüşürüz. Evet arkadaşlar, Skywars'tan merhaba. Lan neredesin? Tamam, gitti. Aa, inşallah ölmüştür. Aa, ölmedi ya. Aga be, neyse.
Yani nice try ne alaka olduğunu bilmiyorum ama söylesim geldi işte. Bir de Skywars'ta böyle oltaları ve benzerleri şeyleri görün diye. Aa, pantolon. Ay pantolon. Ya işte anladınız siz ya. Böyle atış efektleri. Mesela şu ses hoşuma gidiyor. Kardeşim. Ne yapıyorsun? Kardeşim sen bir ikile git şuradan. Daha biri galiba F3'e ses çekti bu arada. Blok sesleri mesela böyle. Yani güzel aslında. Ben seviyorum yani böyle olanları, bilmiyorum. Kardeşim burada çok önemli bir maç var. Hemen gelelim. Oy ne güzel çaldım lan. Lan lan. Tüh, aga be. Evet, ilk partı çıkarttık Skywars'ta. Skywars'ın ikinci partına geçelim. Evet arkadaşlar, üçüncü ve son partta karşınızdayım. Hem Skywars hem de Bedwars oynadım. Şuraya bir ışınlanalım. İnşallah peki beğenmişsinizdir. Yani güzel pek oynatılabiliyor da sesleri biraz var. Seslerini de anlamışsınızdır zaten. Hop şöyle bir rush yapalım. Sesleri de çok hoşuma gitti yani. Benim hoşuma gitti. Sizin gitmeyebilir. Belki siz böyle sesleri sevmiyorsunuzdur ama ben sevdiğim için aldım. Sevmiyorsanız bunları yorumlarda belirtin. Ben yeni pack'ler bulurum yani. Siz isteyin yeter ki falan. Evet, bu kadar primci olmak kötü bir şey ama yapacak bir şey yok. Ah, komik miyim ben ya falan. Tamam, inşallah olta çıkar ya. Tamam, olta çıkmasa da şu çıktı. Şunun yanına ışınlansak. Seni alsak. Oh, düşüyordum galiba. Oltam var mı? Var. Çok iyi ya. Şöyle hop gidelim kardeşim. Valla ölüyorduk ama tabii ki de bizim kadar prolar nasıl ölsün yani. <laughs> Ben arkadaşlar şakasını yapıyorum. Bunu ciddiye almayın yani. Çünkü ciddiye alırsanız sıkıntı olur. Kardeşim sen bir gel. Şöyle. Lan lan. Evet sen arkandaki insan öl. Ben de biraz kaçayım. Ya da kaçmayayım. Bu arada arkadaşlar pelerin bana ait değil yani. Kafası karıştı. Lan oğlum ben adama atayım derken ben öleceğim ya. Hop şöyle kaçtım. Tamam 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 kaçtım. Bak gelme işte bak. Kaşınıyorsun. Ben seni keserim şimdi. Kaşınıyorsun, gelme. Buradan mı geleceksin? Helal, helal lan zeki çocuk. Helal lan Muhammed. Şöyle arkadaşı da güzel bir şekilde canını azalttık. Hayır. Kaçtım tamam. Oğlum ne kaçtın ya? Tamam, güzel bir şekilde aldık. Bunu yememize gerek yok. Aa, lavım gitmiş. Hayır ya, lavım gitmiş ya. Ayıp değil mi lavımı alıyorsun? Kardeşim seni de şöyle atalım. Ve galiba kazandık. Evet, ikinci, üçüncü ve son partimizi güzel bir şekilde kazandık. Bu videonun burada sonuna geldim. Video like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.